Kuruluş Osman dizisi yayınlandığı ilk günden beri hala ilk günkü gibi izleniyor. Bu dizi özellikle oyuncularıyla dikkat çekiyor. Şimdilerde ise bu oyuncularının özel hayatları ve gerçek anneleri kim olduğu merak konusu olmaya başladı. Özellikle Burak Özçivit, annesi için söyledikleri medyayı salladı. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Özge Törer. Özge Törer, 16 Ağustos 1999 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Çocukluk yıllarını Silivri'de geçiren Törer, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sahne Sanatları bölümünden mezun olmuştur. Eğitim hayatı boyunca tiyatro ile ilgilenmiş ve bir tiyatro oyununda ödül kazanmıştır. Oyunculuk kariyerine 2019 yılında ATV'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman ile adım atmıştır. Dizide Osman Gazi'nin eşi Rabia Bala, Hatun karakterini canlandırarak büyük bir çıkış yapmıştır. Bu rolüyle birçok ödül kazanmış ve geniş bir izleyici kitlesi edinmiştir. Özge Törer'in ailesi hakkında sınırlı bilgi bulunmaktadır. Ancak sosyal medya paylaşımlarından ailesinin sette onu yalnız bırakmadığı ve birlikte vakit geçirdikleri anlaşılmaktadır. Günümüzde Özge Törer oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Instagram hesabı üzerinden takipçileriyle sık sık etkileşimde bulunmakta ve projeleri hakkında paylaşımlar yapmaktadır. İşte güzel oyuncumuzun ailesiyle olan karesi. Yıldız Çağrı Atiksoy, 1986 tarihinde İzmir'in Karşıyaka ilçesinde dünyaya gelmiştir. Sanatla olan ilgisi küçük yaşlarda başlamış, İzmir Ege Sanat Merkezi'nde 2 yıl tiyatro eğitimi aldıktan sonra İstanbul'a taşınarak Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde profesyonel oyunculuk eğitimini sürdürmüştür. Ayrıca Plato Film'de sinema teknikleri ve oyunculuk üzerine eğitimler almıştır. Oyunculuk kariyerine 2004 yılında Büyük Buluşma dizisinde konuk oyuncu olarak adım atan Atiksoy, 2010 yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Berrin Akarsu karakteriyle büyük çıkış yapmıştır. Sonrasında Yedi Güzel Adam, Savaşçı, Evli ve Öfkeli, Şampiyon gibi projelerde de rol almıştır. 2021 yılında Kuruluş Osman dizisinde Malhun Hatun karakterini canlandırarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Ailesiyle ilgili olarak annesi Yeşim Atiksoy ve babası Kemal Atiksoy ile yakın ilişkileri bulunmaktadır. Berk Oktay, sevgilisi Yıldız Çağrı Atiksoy'un ailesini ziyaret ederek aileye katıldığını sosyal medya üzerinden duyurmuştur. Günümüzde Kuruluş Osman dizisinde Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Instagram hesabı üzerinden takipçileriyle sık sık etkileşimde bulunmakta ve projeleri hakkında paylaşımlar yapmaktadır.
Yiğit Uçan. Yiğit Uçan, 11 Aralık 1987 tarihinde İstanbul'da doğmuş, aslen Bosna Hersek kökenli bir oyuncudur. Müzik geçmişine sahip bir ailede büyüyen Uçan, Avcılar 50. Yıl Lisesi'ni tamamlamış ve Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden mezun olmuştur. Kariyerine 2015 yılında TRT1'de yayımlanan Filinta, Bin Yılın Şafağında dizisinde rol alarak adım atan Yiğit Uçan, ardından Mehmetçik Kutül Amare, Söz, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Muhteşem Yüzyıl, Kösem gibi önemli projelerde yer almıştır. Ancak oyunculuk kariyerindeki en büyük çıkışını 2019 yılından itibaren ATV ekranlarında yayımlanan Kuruluş Osman dizisinde Boran Alp karakterini canlandırarak yakalamıştır. Bu rol ona geniş bir izleyici kitlesi kazandırmış ve büyük beğeni toplamıştır. 2012 yılında Betül Uçan'la evlenen Yiğit Uçan'ın Ali Doruk adında bir oğlu ve Leyla adında bir kızı vardır. Ailesinin müzikal geçmişi onun sanata olan ilgisini ve yeteneğini şekillendirmiştir. İşte oyuncumuzun annesiyle olan karesi. Burak Çelik. Burak Çelik, 21 Temmuz 1992 tarihinde İstanbul'un Eyüp ilçesinde dünyaya gelmiştir. Aslen Ordulu bir baba ve göçmen bir annenin çocuğu olarak büyümüştür. Burak Çelik, 2013 yılında katıldığı Best Model of Turkey ve Best Model of the World yarışmalarında birinci olarak mankenlik kariyerine adım atmıştır. Oyunculuk kariyerine ise 2013 yılları arasında yayımlanan Karagül dizisinde Serdar Kılıçoğlu karakteriyle başlamış ve 100 bölüm boyunca bu rolde yer almıştır. Ardından Hayat Sevince Güzel dizisinde Barış, Söz dizisinde Selim, Sevgili Geçmiş dizisinde Mahir Denizhan karakterlerini canlandırmıştır. 2020 yılında Kuruluş Osman dizisinde Kongar karakteriyle katılmış ve daha sonra Göktuğ Alp olarak bilinen bu karakterle izleyicilerin beğenisini kazanmıştır. 2022 yılında Senden Daha Güzel dizisinde Emir Demirhan karakterini canlandırmış ve 2022 yılları arasında Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde Ateş karakterine hayat vermiştir. Burak Çelik, 2013 yılında oyuncu ve manken Ayşenur Özkan ile evlenmiş, ancak 2015 yılında boşanmıştır. 27 Aralık 2024 tarihinde oyuncu Ece Bayrak'la evlenmiştir. Son olarak Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde Ateş karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun annesiyle olan karesi. Burak Özçivit. Burak Özçivit, 1984 tarihinde İstanbul'da doğmuş, aslen Gaziantep'li bir ailenin oğludur. Babası Bülent Özçivit serbest meslek sahibidir. Annesi Ceyhan Özçivit ise ev hanımıdır. Burçun adında bir kız kardeşi vardır. Ailesiyle olan güçlü bağları ve samimi ilişkileriyle tanınır.
Burak Özçivit, 2003 yılında En İyi Model of Turkey yarışmasında birinci olarak modellik kariyerine adım atmıştır. 2005 yılında dünyanın en iyi modeli yarışmasında ikinci olmuştur. Oyunculuk kariyerine 2006 yılında Eksi 18 dizisiyle başlamış, ardından Zoraki Koca, Baba Ocağı, İhanet, Küçük Sırlar gibi projelerde rol almıştır. En büyük çıkışını ise Muhteşem Yüzyıl dizisinde Malkoçoğlu Bali Bey karakteriyle yapmıştır. Son olarak Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey karakterine hayat vermektedir. Burak Özçivit, 2013 yılında Çalıkuşu dizisinin setinde tanıştığı oyuncu Fahriye Evcen ile 29 Haziran 2017 tarihinde İstanbul'da evlenmiştir. Çiftin 2019 yılında Karan adında bir oğulları dünyaya gelmiştir. 2023 yılında ise ikinci oğulları Kerem doğmuştur. Burak Özçivit'in annesi Ceyhan Özçivit güzelliğiyle dikkat çekmektedir. Özçivit, annesiyle olan benzerliğini sıkça vurgulamaktadır. Annesiyle birlikte çekilen fotoğrafları sosyal medyada paylaşmakta ve annesinin güzelliğini takipçileriyle paylaşmaktadır. Burak Özçivit annesinin ilk günden bugüne hep kendisine destek verdiğini ve yanında olduğunu söylemiştir. Burak Özçivit, Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey karakterine devam etmektedir. Ayrıca oyunculuk kariyerine paralel olarak BRK's Production adlı yapım şirketini yönetmektedir. Sosyal medya hesapları üzerinden takipçileriyle etkileşimde bulunmakta ve projeleri hakkında paylaşımlar yapmaktadır.